Onur sen bu akşam çok kalbimi kırdın benim. Teessüf ederim sana.
Çıldırttın beni la.
A W P'yi aldım, herkese geçmiş olsun.
Ben gideyim de şunları yakayım ya.
Görkem abiye şov yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Aha kasa açtı ve çık şunu çıkarttı diyor oğlum. Ne oldu lan? Birisi kasa açmış.
Ben.
Oğlum oyun oynarken nasıl kasa açıyorsunuz amına koyayım? Manyak mı bu
Ne yapıyorsunuz kanka, bok
Parayla.
adamlar ya?
mu gidiyorsun?
Para var da.
Kanka long'dan basalım.
Görkem.
Ama short'u da tutalım.
Görkem abi de para var Uzu. Alıyor kasaları.
Ben parayla alıyorum.
Kardeşim adam dolarla maaş alıyor. Sana ne amına koyayım?
Ben bekleyemem abi bana öyle kasa masa vermesin. Onunla mı uğraşacağım?
Görkem yine başladın kanka yemeğe.
<laughs>
Ma. Yıma.
Bir. Yat aşağı.
İzle. Bu bir bak. İzleyin bak.
Ay uçmadı lan.
Bu iki.
Mehmet niye kilim alıyorsun kardeşim?
Onu beni ben ilgilendirir bak o.
Ya kavga etmeyin la yine.
Görkem abi beni nasıl sinirlendiriyor? Görkem biliyor musun?
Ya oğlum o öyle öyle o.
İbnini yapıyor.
Fenerbahçeli oğlum o.
Kışkırtma videosu çekiyoruz ya kankam.
Adam zaten adam zaten durumu çok kötü. Daha sen de üzerine gitme oğlum.
Bak beni geçemiyor bu.
Ya neye geçemiyorum amına koyayım ya. Delirttin bizi bugün ya.
O Görkem şey ne yapıyor biliyor musun Mehmet? Biz gidiyoruz ya önden kanka. Bizim killleri alıyor, anladın mı taktiğini?
Bak Görkem abi nasıl asist veriyorum ama.
Bas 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 bas.
Arda Güler'e verir gibi veriyorum bak. Asisti.
Bas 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 bas.
Kurun kurun kurun. Ya oradaki kim abi? Oğlum adam bana sıkıyor.
Nereden?
Ya ne adamsın ya. Bıçaklayacaksın diye adamı ben öldüm.
Kim o?
Avel da mal bizi de bugün delirtti ya.
Ya Memo ne adamsın.
Kanka bu böyle ya. Biz bunu gerçekten ne yapacağız ya?
Adamın arkasına bak sıkmıyor. Adam beni öldürdü. Bıçakla kovalıyor adam.
Kanka amacı ne biliyor musun?
Ama Görkem abi.
Şov yapmak ya.
Bak Görkem abi dün akşam demiştin ya bıçak mı yatmadın ne içimde kalmıştı bak. Vallahi içimde kaldı.
Ya canım oğlum tamam sen yine bıçak at. Hobi olsun diye yine at. Adam beni öldürürken <laughs> boşu boşuna silahım gitti.
Yok, ah, ah vallahi ah,
Kanka
Flash, long'u long'u
ah.
short gidelim, short short.
flashlıyorum.
Neredesin abi?
Long'u flashlıyorum.
Al.
Long'u flashlıyorum. Dalın.
Attım.
Ben de attım.
Da abi. Adam var ya ne olduğunu şaşırdı şu an.
Alt siktir. Short short. Short'tan A'yı kesiyorlar şu an.
Ananı sikim ya.
Ananı avradını ya.
Hadi be.
Adam ölmüyor ya. Sisten tarıyorum tarıyorum da ya. Mal amına koyayım ya.
Mertcan.
Ben silahımı alayım ya.
Beyler iki kişi B gitsin.
Oo.
iki kişi long bassın.
Görkem abi. Bak A W P çektim, hepsi öldü şu an.
Memo gel bir Memo. Memo gel bir.
İyi yaşa.
Elhamdülillah. Kim B'ye gidiyor?
Benle Memo.
Yok.
Tamam biz long gidiyoruz Onur'la. Onur gel kanka, geliyorum.
Benle Jose Mourinho.
Mourinho bir gelsin de şu takım bir şey görsün.
Ben bekle abi.
Oğlum azıcık Jose Mourinho'yu görün lan.
Bekle bekle. Bak bekledim seni.
Oha.
Short short.
Adam tünelde sağda.
Harun. Var mı?
Görüyorum kanka. Sen var mı? Yok kanka. Kanka long'u kim tutuyor? Long'u tutan var mı? Yok.
O siktir.
Ay be. Sıfıra sıfır gitti kafasından ya.
Neredesiniz oğlum? A'yı temizledim lan ben.
Ben long'tan basıyorum beyler.
M- Molas, e, kar kar bir kar.
Harun oğlum önüm boş gitsene, ne bekliyorsun ya? Git kur ya.
Kanka sağ tarafta biri var dedi oğlum, duymadın mı?
Oğlum bir kişi kaldı zaten ya.
Siktir git amına koyayım oğlum.
Beni buradan çat diye vurmasın mı şimdi? Kanka beş
Oğlum bomba bende değil ki.
Arabada.
beş.
Onur arabada arabada arabada.
Oğlum bombayı kursana Harun. Oğlum bomba yok ki Harun'da.
Oğlum bomba bende değil ki. Kimi kuracağım?
Bomba bende de değil.
Abi siz şaka mısınız?
Nerede?
B'ye pusmuş adam. En köşede, en köşede, en köşede bir bombayı ölür.
Araba karın orada abi. Şeyde kutunun orada, kutunun içinde karşıda bak. A W P al abi, A W P A W P A W P A W P.
Oğlum böyle info verin böyle. Nerede lan A W P?
Solda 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 solda.
Bana koyayım Mehmet.
Dibinde abi, dibin.
Bomba bende.
Siktir et.
Abi dibindeki A W P görmüyor ya.
Tamam gel sana silah vereyim. Ağlama sus ya. Gel ya amına koyayım.
Ne yapıyoruz? Şey Harun seni gidelim, bomba bende zaten, short basıyorum ben.
Hadi abi.
Kanka e, bir, bir iki kişi B'ye gitsin, iki kişi long gitsin yine.
Var mı?
Ben midden A P bakacağım.
Ben, sis var mı ya?
Kanka B'ye gidin ya.
Sis bassanıza, ben short'tan basacağım.
Tamam ben söyleyeceğim şimdi kaç kişi gidiyor B'ye.
Hadi silah ver.
Tamam ben basıyorum.
Silah ver.
Al. Bu ne lan?
A W P.
Görkem ne yapıyorsun kanka?
Ulan bana yanlışlıkla vurdu beni.
Git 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 geri git geri git geri git, hepsi orada.
Gel gel kanka. <laughs> Sen harbi mi?
Ulan geri kaçarken buradan öldük, böyle mallık var mı ya?
Mid'i kim tutuyor?
Şey Harun arkana dikkat et abi baba.
Long boş gelin, long boş, long boş.
Geldim arkandayım.
Arabanın arkasına bak. Arabanın arkasına.
Oğlum adam çukurda olacak amına koyayım. Geçen bıçak yedim böyle Mehmet yüzünden daha. Mehmet A W P kes, ben giriyorum.
Tamam git yürü. Bombayı al ama bombayı al.
Nerede?
Onu Roş'ta gibi attım ha.
Amına koyayım. Gene beni beni gene beni sürüyor ne amına koyayım. Kendisi killer to aa arada.
Aa gördüm ya.
Bak adamı ateş ettirmem ateş.
Taktik çok güzel bak. İki kişi B'ye gidecek, iki kişi long gidecek.
Görkem abi bak sana hediyem olsun ha.
Hı. Hah. Alam alam.
Tamam mı?
Mid kesmeyin, mid kesmeyin kanka. B'ye gidin, long.
Bak bak bunu Harun Bey'de göremeyeceğin hareketler abi.
Harun günahını vermez.
Onur gel kanka, biz seninle giriyoruz. Onur gel Onur.
Ki sana söyleyeyim mi?
Hemen beni biraz sönüksün burada.
Kanka mid'e bakın.
Oğlum yatıyorsun.
Tamam tamam geliyorum.
Şimdi iyi bak.
Ya bas ya bas çık şuradan.
Mehmet çık, Mehmet girdim. Çık çık çık.
Geldi bizim base'de vurdu beni.
Ha ha evet evet.
Aa buradalar.
Gördüm.
Biri şurada.
Gördüm. Biri şurada.
Aynen.
Arkadan arkalayabilirler bizi.
Flash, flash yiyorum az bekle.
Arkadan gelecek arkadan. Bizim base'e bastılar.
Bak.
Tamam Mehmet kesiyor orayı.
Bak şimdi nasıl onu oturuyorum. Oğlum arkamda kimse yok mu benim ya? Memo sen tutmuyor musun arkayı?
Oğlum adam şaka mısın amına?
Tuttum da A W P yemedi ya.
Adam ölmüyor lan.
Ölmüyor ölmüyor.
Nerede lan o piç?
A- A W P bombanın orada.
Ananı sikeyim ya.
Short'tan gideceğim ama tutar ama short'u da.
Amına koyayım ahırda yürür gibi gidiyorum ben de şimdi seyret.
<laughs>
Ne yapacağım oğlum ben amına koyayım? Şimdi bombanın yanına gitsem. Vuracaklar iki kişi.
Alttan beri git. Alttan beri git derim. Şey yap.
Hayır abi ikisini de, ikisini de git al ya.
Şu short'tan keşke molotof atsaydın ya.
Abi otuz saniyem var ya. Alamazsın bak. Bombayı al bas git. Aa gördüm.
Gördüm kanka
Ha orada işte sağda.
Gördüm gördüm.
Onur'u gördüm.
Bak bak nereye.
Ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu ne ara şortu kestin ya.
Oğlum bak.
Alayım bir tane gör şey A W P.
Ne var A W P la sende yok ki.
Para olsa atarım da abi, para yok işte ya. Rıza abi. Hayat bize gülmedi. A W P var orada, A W P. Siktir ya. Orospu çocuğu vurdu ya.
Beyler arkaladı.
A W P'si var ha.
Double, double door'dan iki kişi geliyor. İki kişi geliyor. Şş, long double door iki kişi geliyor.
Oo arkadan geldi iki kişi.
Evet kanka kes orayı. Görkem kes orayı. Helal.
Bir tane daha geliyor. Adamsın ya. Bir can ya.
Nice, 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 nice.
Nasıl? Makine gibi vurdum ha. Dzeko'nun şutları gibi değil mi kanka?
Görkem abi onu
Ha?
Dzeko'nun, Dzeko'nun.
Aynen. Mehmet nerede oyunda ya? Mehmet'i göremiyoruz ya.
Mehmet
Boş yapma
Oğlum
ekiple oyun Mehmet
ya.
altı adam vurmuşum ben.
eki Şş,
Bir adamken Mehmet altıydı, ben altıya geldim, Mehmet yedide.
bir şey diyeceğim. Mehmet ekiple oynayınca adam vuramıyor. Çünkü killlerimizi almıyor ya artık. Ay. Bir gözleyin lan Mehmet.
Siktir ya. Abi senin yapacağın şeye tüküreyim ya. Yok hemen burada A W P var bu arada. İleride solda. A AWP'mi bırakmayın orada.
Ben nerede ya?
Ama ileride bak, önünde bak. Ha, yerde bak. Solda ha.
Onur gir, Onur gir.
Yerde abi, yerde.
Ay. Onur neler yapıyorsun sen kanka? Buraya gel, çak çak çak. Hı.
Görkem abi bir tane silah alırım bak.
Oğlum niye bana silah sen mi verdin? Yerini söyledin diye.
Aa, ben de silahım yok abi.
Görkem'in paraya bak amına koyayım. Ali Koç'ta o kadar para yok şu an ha.
Yok abi yok.
<laughs>
Görkem abi de Harun Bey gibi çıktı.
<laughs> Görkem. Oğlum Mehmet'i geçtin ha kanka.
Lok mu kanka?
Ha, burada burada adam bak ha
Oğlum
Gir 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 gir.
burada.
Gir Görkem gir.
B var ya bomboş la B.
Gir gir gir. Hepsi long çünkü. Hepsi long gir.
Onur şimdi nasıl olacak iyi izleyin bak.
Oğlum adam arkamızdaymış ya.
Ben,
Kamil misiniz amına koyayım?
Nerede?
ben sana dedim. Ben sana dedim.
Neredeymiş?
Adam sağdaydı.
Mehmet ne ibne adamsın lan sen var ya. Adamı vurmuyor amına koyayım beni bıçaklasın diye ha.
Gelmişler bizim base'deler.
Anasını sikeyim Mehmet var ya beni bıçaklasın diye adama bakıyor amına koyayım.
Oğlum siz geri zekalı mısınız? İkinize de söyledim.
Oğlum bizim base'deler lan üç kişi.
Adam kuyuda dedim bak.
Bak görüyor musun? Gene killeri topluyor çukurda bekle bekle.
Oğlum bomba da bizim base'de. Dön sola, dön sola. Bak bak.
Ah bir bunun götüne bıçağı bir soksa adam oradan.
Yine Memo'nun yüzünden öldük ya.
Harbiden lan. Kanka çukura bir atladım adam bizi arkalamış.
Dikkatimi bozuyor adam ya.
Onur. Onur.
He.
Kanka çukura bir atladım adam beni orada pusmuş bıçakla bekliyor. Mehmet de adama bakıyor ya beni vursun diye.
İpne daha.
Beni bıçaklasın diye.
Üf, Görkem abi görüyorsun değil mi? Adam burada dedim, işaretledim hem de. Dinlemiyor ki beni. Kafama göre gidiyor işte. Ölün amına bana çok da umurumdaydı bana.
Oğlum adamlar midde. Şş,
Oğlum
Ölün abi.
adam.
Umurumda bile değil.
Harun, Harun on beş adam vurmuş. Adam bizi taşıyor ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Mid'den basıyorlar oğlum bunlar. Mid'i keselim.
Bassınlar. Ben şimdi kardeşim merak etme. Şu an ben o mit olayını çözüyorum şimdi. Bak izle.
Hadi.
Bak.
<laughs> Onur neredesin kanka? Gel gel.
Yandım amına koyayım.
Onur gel. Bomba geldi. Sis flash geldi mid'e. Arkanızda koruyun.
Görkem. O ses.
Helal, helal olsun Molası kardeşim. Helal. Adamın ham maddesi ya. Oğlum Molas bu gazla bütün herkesi alacak galiba.
<laughs> Kendi base'inde. B'ye git bomba kur. B boş.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Kanka gidiyorum. Ben güveniyorum.
Tamam al silahı artık eline, abartma. Bomba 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 bomba.
Ya çık.
Pus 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 pus.
Ah, siktir.
Geliyor geliyor geliyor.
Girdi girdi adam girdi.
İti geçti.
Ha siktir ya.
Evet bak şimdi.
Mehmet bomba çözecek. Dikkat et. Dikkat et. Çözüyor şu an. Ha
Ah.
Al işte.
siktir ya. Birisi çözüyor, birisi vuruyor amına.
Aa, ortaya getirmiş.
Bomba çok ters yere kurmuşsunuz.
Maldeyse çözer herhalde amına.
Çok tersi kurmuşsunuz.
Oğlum biz yanlış yaptık ya.
Evet beyler, asla kaybetmediğimiz bölüme geldik.
Ben B tutuyorum beyler direkt.
Aynen. Aynen.
Ben A.
Ama durun, silah normal silahlar var ya.